Ben seni yerlere göklere sığdıramazken sen kimlerle haşır neşirsin şimdi? Sen gözümde parlayan yıldız gibisin. Onlar ise sadece bir kum tanesi, sadece bir kum tanesi. Yıldızlar göktedir, yerde işin ne? Bir derya denizdin, bir derya denizdin sen kalbimde. Gönlü küf kokmuş, gönlü küf kokmuş insanlar içinde. Söyler misin? Söyler misin? Senin, senin işin ne? Yalvarırım, yalvarırım, sıyrıl çık, sıyrıl çık aralarından. Öyle duru yaratmış ki seni yaradan, en güzel yıldızsın ışıl ışıl parlayan. Gezindiğin yerler çamurlu, dar alan. En güzel yıldızsın, en güzel yıldızsın ışıl ışıl parlayan. Gezindiğin yerler, gezindiğin yerler çamurlu, dar alan. Şiir Perihan Metin. Yorum Perihan Metin. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonsuz sevgi saygılarımla mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.